Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Saygıdeğer Belediye Başkanım,
Kaç tane muhtar var burada?
çok değerli dava arkadaşlarım, çok kıymetli köy muhtarlarımız, mahalle muhtarlarımız, Milliyetçi Hareket Partisi'ne gönül vermiş partilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler. Bugün burada Milliyetçi Hareket Partimizin çok mutlu bir günü. Öncelikle Milliyetçi Hareket Partisi'nde siyaset yapma kararı alan Köy Muhtarları Dernek Başkanımız Sayın Enver Kemik'e hoş geldiniz diyorum ve saygılarımı sunuyorum. Yine aynı şekilde aramızda İYİ Parti Disiplin Kurulu üyesi Sayın Levent Mutlu aramıza katılmışlardır. Ülkücünün partisi Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Ona da aramıza hoş geldin Levent abi diyorum. Göreve geldiğimiz andan itibaren bıkmadan, usanmadan, yorulmadan Karabük'te herkes baktığı her yerde Milliyetçi Hareket Partisi'ni görecek demiştik. Saflarımız hızla büyüyor, bundan gurur duyuyoruz. İlerleyen yerel seçimlerde de halkımızın teveccühüyle inşallah başarıyı yakalayacağımıza inanıyorum. Karabük'te artık değişik bir hava estirmek istiyoruz. İnsanların birbirleriyle barış içerisinde olduğu, birbirine sarıldığı ve baktığında mutlu gözlerle birbirine bakan bir Karabük istiyoruz. Biz onun için üç aydır göreve geldiğimiz andan itibaren çalışmalarımızı bu yönde yapıyoruz. Gitmediğimiz yer, sıkmadık el, ulaşmadığımız insan kalmayana kadar biz bu görevimize bu şekilde devam edeceğiz. Tekrar buraya geldiğiniz için adını sayamadığım, unuttuğum da kimse, büyüğümüz, kardeşimiz, hanımefendi varsa onlardan da özür diliyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefa geldiniz. Şimdi duygu ve düşüncelerini almak üzere köy muhtarları dernek başkanımız Sayın Enver Kemik'e mikrofonu iletiyorum. Buyurun.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın İl Başkanım, İlçe Başkanım, çok değerli yönetici arkadaşlarım, değerli misafirler, çok değerli muhtar arkadaşlarım, böyle bir günde beni yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biz bazı partilerde yöneticilik yaptık, görev yaptık. Hiç kimseye dargınlığımız, kırgınlığımız yok. Sayın Rafet Başkanım dedi ki gel bu dönemde de beraber çalışalım. Biz de Cumhur İttifakı içerisinde Cumhur İttifakı'nın adaplarına uygun olarak hay hay başkanım dedik. Böyle bir göreve talip olduk. Böyle bir camianın içinde olmaktan onur ve gurur duyuyorum. Uzun yıllar Karabük'te cemiyetçilik yapmış bir kişi olarak böyle uygun gördük. Nasip böyleymiş. Böyle bir beş sene daha uzun yıllar inşallah Sayın Rafet Başkanımla dördüncü dönemde de birlik, beraberlik içerisinde çalışmak isterim. İnşallah Allah yar ve yardımcımız olur. Biz tarih olmaya değil, tarih yazmaya geldik inşallah. Bu duygu ve düşüncelerle köylerimize, Karabük'ümüze, ülkemize hayırlı, uğurlu olmasını diliyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Kendisine konuşmalarından ötürü çok teşekkür ediyoruz. Takdim etmeyi unuttuğum, aslında takdim ederken de kendisinden bugün aday adaylığı başvurusunu yaptı. Genel merkeze gitti. Neslihan kardeşimiz. Onunla ilgili de şöyle takdim etmem lazım aslında ama Ovacık Belediye Başkan aday adayımız. Aslında kendisi yapacağı çalışmalarla, içerisindeki enerjiyle bugünden itibaren Ovacık Belediye Başkanımız.
Ee, öncelikle heyecanımı, evet.
Kalkmazsanız sizi görmezler. Buyurun.
Öncelikle heyecanımı maruz görün. Ee, böyle bir topluluk karşısında tabii ki öncesinde konuştum ama bu farklı bir heyecan benim için. Ee, adım Neslihan, soyadım Kaya, Karpuz. Ee, Ovacık doğumluyum. Yani Ovacıklıyım. Ee, doksan altı doğumluyum. Ee, yıllardan beri köye gidip geldik. Hani aynı şekilde Ovacık'a bağlantımız hep sürüyor. Ee, Karabük Üniversitesi'nde İnşaat Mühendisliği mezunuyum. Yüksek lisansım devam etmekte, son aşamadayım. Ee, sizlerin karşısında olmaktan tekrardan onur ve mutluluk duyuyorum.
Evet, bir de Levent abi bir şeyler söylemek ister herhalde.
Ben burada yuvaya dönmekten mutluluk ve onur duyuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Evet, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Belediye Başkanımız Sayın Rafet Vergili'ye mikrofonu veriyorum.
Sayın İl Başkanımız, İlçe Başkanımız, Ülkü Ocakları Başkanı, değerli yönetim kurulu üyeleri, değerli muhtarlarımız, başkan adayımız, değerli hanımlarımız, hepinizi saygıyla selamlarım. on beş yıldır Karabük'e hizmet ediyoruz. on beş yıldan bu tarafa Karabük'te en ufak şaibe yol açacak hiçbir hizmette bulunmadık. Hiçbir hizmette bulunmadık. Herkese eşit davrandık, herkese eşit muamele yaptık ve hiç kimseyi de birbirinden ayırmadık. Şimdi Karabük'te Cumhur İttifakı'nın yapılması gerekirken yapılmamasının en büyük gerekçelerinden bir tanesi iki dakikalık bir C D Tayyip Bey'e gösterilen, efendim biz seçimlerde Cem Şahin için neler söylemişiz, efendim nelerden bahsetmişiz, nasıl ittifak olacakmış, benim arkamda nasıl gelecekmiş. Biz hizmet için geldik. O kavga o gün orada bitti. Sen de milletvekili seçildin. Ya o kavga bitti yani. E şimdi ittifak yapmayıp da size şöyle bir şey göstereyim. Buraya yedi sıfır yazmışlar. Bakın. Takım içerisinde Ferhat Salt, işte Cem Bey, diğer parti yöneticileri. Yani böyle yedi sıfır yapıp <clears throat> bizim teşkilatlarımız gece gündüz çalışırken onlar da yedi tane ilçe alacaklarmış. Belde alacaklarmış ki hayal görüyorlar. Size bugüne kadar neye ihtiyacınız var mı diye telefon açan milletvekili bugüne kadar oldu mu? Hatta şöyle olmuştur, hepsi korkmuştur. Bir muhtar telefon açtığı zaman ya gene bana ne angaryası var bunun diye. Niye size dün akşam telefon açıyorlar? Utanmıyorlar mı?
Ya bir kere de bir köye telefon açın da neye ihtiyacınız var diyorsun. on beş seneden bu tarafa üç kere Ovacık'ın yolu asfaltlandı. üç kere. Vay soğuk asfalt, vay sıcak asfalt. Ya toplasan ne kadar? dört yüz elli kişi. Karabük'ün bir sürü köyünde asfalt yok. Yürünecek yol yok. Doğru dürüst çeşme yok. Su yok. Köylüyle konuşmaya korkuyorlar. Bir de şu. Efendime söyleyeyim, köylerle ne işleri varmış? Asıl nüfus şehirdeymiş. İl Genel Meclisi'nde köyler mi seçiyormuş, şehir seçiyormuş. E sıra sizde o zaman. İl Genel Meclisi'ni seçin bakalım. Köyler mi seçiyor, Karabük mü seçiyor? Bir görelim sizi. Ya. Onlar ne anlatıyor bir bakalım bakalım yani. Köylerde üç tane nüfus, aynı köyün üç yüz nüfusu şehirde. Ya bunu bile anlamıyorlar, buna bile idrak edemiyorlar. Kendine göre yazarları, çizerlerine apuk supuk şeyler yazdırıyorlar. Hesaplar yaptırıyorlar. Arkadaşım onlara köylerin oyu lazım değil. Bizim hepimiz sağ görüşlüyüz. Şu anda da Cumhur İttifakı'nın mensubuyuz. Bütün köylerden Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy istiyoruz. Hiç eksiksiz, tamamıyla. Bakalım o zaman İl Genel Meclisi'nin başkanı kim olacak? Köylerden mi olacak? Onların kendilerine göre ayarladıkları şehirlerden mi olacak? Bir görelim bakalım. İnanın çoğunluk bizde olduğu zaman İl Genel Meclisi'nin başkanı sizden olacak yani. Köyleri bilen adamlar olacak. İl Genel Meclisi'nin hizmeti köylere, bize değil. Belediye şehre hizmet eder, İl Genel Meclisi de sizlere hizmet eder. İl Genel Meclisi'nin şehirden başkandan ne işi varmış? Hangi köyü biliyorlarmış yani? Seçimlerde, meçimlerde giderler işte, şöylesine giderler yani. Onun için sizin varlığınız aynı şekilde İl Genel Meclisi'nde de görüşülecek. Görülecek, yani hiçbir tereddütünüz olmasın. En kısa zamanda ben şuna inanıyorum. Eğer bu işi bize teslim edin, beş sene içerisinde asfaltsız bir tane köy kalmayacak Karabük'te. Ne ilçesinde ne ilinde. Paralar ne yaptıkları belli değil. Yok o makineyi aldık, yok bu makineyi aldık, yok otobüsleri aldık, yok efendime söyleyeyim kamyonları aldık. Hepsi sırayla orada duruyor. Bir sürü de maaş ödüyorsun. E, hizmet hizmete gelecek, bir dahaki seneye bir daha bakarız. Ondan sonra bir daha bakarız. Ayağımızın dibindeki yerlere diyoruz ki artık kardeşim sınır olmuş. İşte bunlara şöyle şöyle şu hizmetleri de verelim. Yok işte sıra gelir. Eksik oy çıkmıştır belki de. Onun için gerekli dersi verin değerli dostlarım. Bugün Karabük Meclisi'nde kredi almak için borçlanma yetkisi istedik. Çünkü artık araba fiyatları çok yüksek. Yani kiraladığımız araçların fiyatları çok yüksek. Bir sürü gerekçe buldular. Ben de geriye çektim önergeyi. Yani asıl problemleri şu, biz bu konuyu partiyle konuşmamız gerekir diyorlar. Yeterli organlarımızla görüşmemiz gerekir diyorlar. Onların hiçbirisi, bakın onların hiçbirisi seçilecekleri ister İl Genel Meclisi olsun, ister belediye başkanları olsun, parti başkanından talimat almadıktan sonra adım dahi atamazsın. Kendi özgür idaresi, iradesiyle. Değerli dostlarım, sözümü fazla uzatmayayım. Biz size güveniyoruz. Biz size güveniyoruz, sizin samimiyetinize güveniyoruz. Bu sefer Karabük'te böyle futbol sahalarında yedi sıfır yazmaya benzer, benzer yani benzemez şekliyle yedi tane ilçeyi, beldeyi tamamını Milliyetçi Hareket Partisi alacak. İl Genel Meclisi'nin de, il özellerinde başkanı bizden olacak. Bizden olacak. Karabük gerçek hizmetten tanışmış olacak. Buraya gelen tüm dostlarıma teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Evet, başkanımıza konuşmalarından ötürü teşekkür ediyoruz. Ee, başkanımız konuyla ilgili bahsetti. Tabii o scoreboard'da yazan bir e, tablo, skor o. E, bu tür siyasi manevralar, siyasi yedi sıfır tablolara yazmak yakışığı kalmaz Karabük'te. Bu tarz siyaset zaten istemiyoruz. Ama bu tür seçimler halı sahalarda yapılmıyor. Arkadaşlar halı sahada maçtayken biz köylerdeydik.
Dedim ya başkan bizden olacak diye, daha ne diyeceğim?
Arkadaşlar halı sahada maçlardayken biz kurumlardaydık.
Başkan olacak dedim işte sana.
Biz yine halkın içerisinde olmaya devam edeceğiz.
Anlatırsan.
Halkla birlikte hareket etmeye devam edeceğiz. Oradaki scoreboard'un yazdığı sonuç değil, halkımızın teveccühünün getirdiği sonuç önemlidir. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de başkanımız, başkanımız Enver Başkan'ın rozetini siz takın başkanım.
Onda daha iyi yalnız.
Evet, ben şöyle söyleyeyim. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Yıllarca siyasete hizmet etmiş, köylerimizi çok iyi bilen, İl Genel Meclisi'nin çalışma sistemini çok iyi bilen Enver dostumuzu hem partimizin temsil etmesi için hem sizleri temsilen İl Genel Meclisi'nde inşallah göreceksiniz yani. Ve size gerekli hizmetleri de yapacaktır yani. Hayırlı olsun.
Siz rozetten sonra yapalım.
Ceket de pahalıysa Enver abi fazla delmeyelim yani.
Ayarlı
Allah bunu demesi iyi.
Alıverirsin bir ceket.
Bir ceket değil mi?
Tamam, o dursun, dursun, arkası
Neyse halledersin.
Dursun, dursun, halledir.
dursun Enver abi, o tamam.
Evet.
Ben de şey üye kaydını vereyim başkanım.
Evet, ben de rozeti Levent abiye taktıktan sonra evet siz de onlarla ilgili imzalarını da alalım. Buyurun.
Başkanım bu. Hayırlı uğurlu olsun Enver abi.
Eyvallah.
Hoş geldin. Allah utandırmasın.
Diğeri Levent abininkini alayım.
Al başkanım.
Levent abi sizinkini de.
Bir şey yok.
Onu ayarlarız.
Hayırlı uğurlu olsun. Katılımlarınızdan ötürü her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.